Oğlum hiç yanlış şeyini görmedim kanka.
Açılacağım.
Zaten o gidebiliyor. Sado'yu Monarch'ı vuramıyorum diyor da.
Abi bu hile ya.
on altı canım var, ağaca girdiler ha.
Or
Bir canları var.
Oğlum ortadaymış adam ya. Oğlum nasıl oynuyorsunuz ya?
User joined your channel.
Ortaya dön, ortaya, ortaya. Ortayı kes. Resul onun canı yok içeride.
Tamam abi ortaya yapma.
Çıkmış çıkmış.
İçeride yok.
A arkası.
Arkanın arkası.
Evden A bakayım Sado.
A çöp.
Nerede?
Allah'ım ya.
Bu arka bak, ayı boğan A arka arkasındaydı.
Beyler.
Ses kapalı bende.
Tamam sana söyleyeceğim ben, bekle.
Gördün mü?
Orta taraf. Mehmet ortaya bak, ortaya. Balkon ses verdi çünkü. Umut kısaya dönsene bir.
Bir B gelsene, tek adam kaldı. Gel B'ye kapan.
Bu ses verdi ya balkondan, ya balkon.
Uzun uzun.
Bak dönmüş,
Çukura geçti.
Mehmet alttan oynasana kanka sen. Kal burada. Kal kal gitme. Çukurda adam.
Mehmet flash atacağım sana gösterecek. Attım.
Tamam.
Yaptım.
Ya bak attım flash almama.
Nereden üstünde?
Ya kime sıktı, kime vurdu ya?
Umut var ya, keskin de alsan, tekli de alsan.
Açılmayın abi Burak, açılma kardeşim.
Kan gereksiz oynuyorsunuz. Adamın elli saniyesi var.
Ben açılmadım ki abi, kapıdan vurdu herif beni.
Tamam açılma, kapı vurmuş işte yani, açılma.
Ya Resul Allah aşkına.
Enes niye konuşmuyorsun kardeşim?
Arka bombası atsanıza bir tane.
Attım iki tane.
Bir tane oturdu bombaya. on bir canım var.
Şu salaklara bir kill veriyoruz ya.
Perde gitti.
Güzel abi ikisi.
Tarafı dikkat edin.
Kanka bakıyorum şu an. Base'te mi?
Hmm.
Kaskuş da arka bir.
Tamam.
Base balkon.
Hmm.
Ha, yok.
Ya vurun şunu ya. Canı az abi.
Nerede? Nerede?
Base'de balkon.
Ben düştüm mü?
Anlamıyorum ki ben sizi.
ikiye beştik abi ya.
Ben anlamıyorum. Niye sabredemiyorsunuz ya? Basarken basmıyorsunuz. Basede bekliyorsunuz amına koyayım. Tutarken basıyorsunuz.
Arka bombası atan var mı?
Atıyorum.
Uzun var abi.
Döndüm uzuna baba.
Ya ananı s**eyim şimdi.
Şimdi sinek gidiyor.
Arka pencere bir.
Bomba atıyorum, bekle. Venice çekil, Venice çekil, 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 çekil. Bomba attım sana, oyala.
Barda bir var.
Tamam, kesiyorum ben.
Biri yine perdeydi ya.
Tamam, çukur bende.
Arka pencere bir canı var.
Aa senin Umut.
Tamam.
Kapı çalıyor, ben geliyorum.
Balkon bir.
Bomba atacağım. Bıraktım.
Çukurdayım hacı ben.
A, A'ya bak kanka, gelecekler.
Bakıyorum bakıyorum.
Süreleri bitti.
A'da. Sol tarafta.
Süre bitti. Süre bitti Recep abi.
Keskin ya da keskin de keskin de.
Tamam bırak oynama bırak. Gerek yok. Zorlama kardeşim.
Tam kafadan.
Aman kodum. Ha şöyle uçur amına. Açılmayın abi. Gelecek adamlar base bekliyor.
Şov şov.
Son dakikaya kadar base bekliyorlar. Beklesinler amına koyayım ya.
İki eli de öyle verdik zaten.
Ne?
İki eli de öyle verdik.
Ya öyle tabii kardeşim.
üçe bir, ikiye bir el verdik.
Ne gerek var ya? Ne gerek var? Bekle kardeşim.
A, A tarafı oynuyorlar abi. dört var. üç dört var A tarafı.
Hı? Oğlum adam ortada ya. Ulan bırak.
Gösterme abi, niye gösteriyorsun ki?
Bir canı var ha.
Kısada biri.
Hiç sabredemiyorsun Recep abi. Bekleyeceksin biraz ya.
Biri kısa biri arka Mehmet.
Umut tekleri çektin mi?
Kısa açıl. Helal.
Kısa öldü.
Arka son.
Keskin var bunda.
Kısada çık vur.
Oyna ya. Ha.
Umut arka tekleri çektin mi?
Çek.
Helal, izlerim akşam.
Görev başarılı.
Bir yükseldim ya.
Akşam atacağı bir kim söyledi?
Kaç para istiyorsun?
Ne diyor? Ne diyor?
Balkon balkon iki var.
Bir şey mi yazdınız bunlara siz?
Yo, ne yazdı ki görmedim.
Yok kimse bir şey yazmadı ya. Resul'le benim aramda.
Uzun var uzun.
Döndüm beye.
Recep abi.
Bak bırakıyorum sana buraya.
Kısayı bırak.
Bir tane daha geçti. Venice bir tane daha geçti.
Kısaya bakıyor musun?
Kısa bende.
Orta bir var.
Öyle amına koyayım ya. Boşalttım ya.
Abi ya Mehmet olduğun yeri niye bırakıyorsun?
Tam kafadan.
Ne diyorsun oğlum?
Abi uzun çukura bakmıyor muydun sen?
Çöp bir oldu.
Tam vuramadım.
Tamam kanka.
Uzun çukura bomba atıyorum üstüne gelsin diye adam dibimize gelmiş, sen merdivenin üstüne çıkmışsın. Hay Allah.
Görev başarılı.
Olur öyle şeyler olur.
Ulan.
Şakasınız ya.
Ananı sikeyim. B düştü ya.
Sıkıştık orada. Şu an F P S düşüyor bende.
Ay yine perde gitti, gördün mü Umut?
Yok.
Hile diyecek ha.
Orta geri çıktı.
Orta Recep abi attı.
Ortaya vursana Mehmet.
Ama
Orta bir daha var. Kaçtı.
Kaskı attı balkon ya.
Çöp önü mü?
Orta geçti orta.
Tamam ortayı kesiyor kanka. Sıkıntı yok.
Bir dakika, çöp önüne bomba atıyorum.
Kısada. Bırak göz şey.
Destek at kısaya Laz. Burak herhalde telefonda mı?
Gerek yok ya.
Nerede Burak?
Ne bileyim ama.
Görev başarılı.
Oğlum bunlar C C var ya, harbi ikidir perde yiyor benden ha. sekiz ikilin dördü perde lan.
Zoom var ya.
Nazo girer A'ya ya. Geçit yok A'ya.
Kısa önü var iki.
Uzun iki, uzun iki.
Bomba attım. Bunu ben, ben salsana uzunu.
Burak sen de bura.
Kısaya bak. Bir işte.
Kısa temiz. Uzun uzun.
Uzun bir geçti.
Altta bir var öyle.
Geçmedi, geri döndü. Geri döndü.
Kısa önü bir.
Geçmedi bak çukura.
Tamam.
Kısa bir var kanka.
Uzun çukura geçti.
Salaklar oynuyoruz ya. Mehmet bir dahaki uzun açılsana benimle kardeşim. Yapma
Ulan.
Ya şakasın ya.
be.
Abi ölmedi, ilk ben buna sıktım biliyor musun?
Mehmet uz Mehmet uzun açılsana Mehmet.
Kanka bu B'ye üç eldir B'ye gitti
Tamam oğlum.
Görev başarısız.
ya.
Ben de bir kısa açacağım ya. A P C aldım.
Mehmet yürü kanka. Uzun tarafına geçsen. Mehmet uzunda kankam.
Geldim.
Tam kafadan.
Helal.
Varsa.
Kafa avcısı.
İki kaldı beyler. Dönün geri girsinler.
Sağda balkon var.
Tamam bak. Ölmeyin abi. Dönün geri gelsinler.
Alıyorum.
Abi.
Kafa avcısı.
Hala.
Mavi takım kazandı.